iki adet büyük boy pizza için on bin Bitcoin öder miydiniz? Ama Laszlo Hanyecz ödemiş. on bin Bitcoin ile iki pizza satın alan Laszlo Hanyecz'in hikayesini bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Hikayenin ilginç kısımlarını öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi hikayelerin devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Laszlo Hanyecz kendisi ilk Bitcoin işlemini belli bir ürün almak için gerçekleştiren kişidir. iki bin on yılında iki büyük boy pizza için on bin Bitcoin ödemişti. Yani şu anki güncel Bitcoin parasıyla yüz dokuz milyon yüz seksen yedi bin altı yüz kırk altı Türk lirası ödemiş. Peki bu Laszlo Hanyecz kimdir? Laszlo Hanyecz kripto para topluluğu dışında çok bilinen birisi değil. Kendisi Florida'da yaşayan bir yazılımcı ve aynı zamanda online perakende şirketi olan Garrack'ta çalışan bir mühendis. Ancak yazılımdaki becerisiyle öne çıkmaktan ziyade çocukları için aldığı iki büyük boy Papa John's pizzası için on bin Bitcoin ödeme gerçekleştirmişti. Şimdiki Bitcoin fiyatıyla Hanyecz dediğim gibi yüz dokuz milyon yüz seksen yedi bin altı yüz kırk altı Türk lirası ödemiş. Bu işlemi yirmi iki Mayıs iki bin onda gerçekleştirdiği için her yirmi iki Mayıs'ta kripto para topluluğu projesi içerisinde Bitcoin Pizza Günü olarak biliniyor ve şu ana kadar üzerinden on üç yıl geçti. Ancak bu işlem tek bir kişiyle gerçekleşmedi. Çünkü on bin Bitcoin'e karşılık iki adet pizzayı satan kişi ise Jerkos olarak bilinen Jeremy Sturdivant. Yani Bitcoin Pizza Anlaşması'nda on bin B T C'yi iki pizza karşılığında Hanyecz'ten alan kişidir. Bitcoin ilk fiziksel ürün ödemesi gerçekleştiğinden beri Bitcoin kullanım alanları arttı ve müşteriler gayrimenkul, alışveriş ve diğer birçok hizmet için Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kullanılacak duruma getirdi. Laszlo Hanyecz ve Jeremy Sturdivant medya organlarına verdiği röportajda Bitcoin'deki ilk fiziksel ürün almak için gerçekleştiren işlem ile alakalı konuşmuşlardı. Muhabir Hanyecz ise on bin Bitcoin kullanarak iki boy büyük pizza satın alma işlemi hakkında soru sorarak röportaja başlamıştı. Hanyecz soru sorulduğu zaman işlemin gerçekleştirmekten herhangi bir pişmanlık duymadığını ve bu sayede Bitcoin ile alakalı gereken kullanım alanlarının oluştuğunu ve ayrıca birçok kişinin Bitcoin hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamıştı. Ayrıca Hanyecz, Bitcoin macOS ve diğer versiyonlar için sürümlerini geliştirdiği ve Bitcoin'in forumlarında macOS'ta nasıl geliştireceği hakkında bilgi sunmuştu. Hanyecz sonrasında macOS sürümünü geliştirdikten sonra Bitcoin ağındaki bug'larla uğraştığını ve diğer güncellemeleri hazırladığını söylemişti. Son olarak eğer kendisi on bin Bitcoin ile pizza satın almasaydı Bitcoin'in bugünlere gelemeyeceğinden bahsetmişti.
Röportajın ikinci sorusunda muhabir Hanyecz'in Bitcoin'in gerçek hayatta kullanıp kullanmadığını sordu. Hanyecz bu soruya bulduğu her fırsatta Bitcoin ile ödeme gerçekleştirdiğini ve çoğunlukla online ödemelerde kullanmayı tercih ettiğini söyledi. Hatta bu kadar süre geçmesine rağmen kendisinin Bitcoin yazılımı ile uğraştığını ve kendisine forumlarda kolaylıkla erişebileceğini söylemişti. Son olarak kendisi yüz yüze iletişim kurmayı çok tercih etmediğini söylemişti. Hanyecz'in röportajında üçüncü soruda kendisinin en çok sevdiği kripto paranın hangisi olduğunu sordu. Hanyecz bu soruya gülerek Bitcoin cevabını vermişti. Kendisinin Bitcoin yazılımı ile ilgilendiğini ve Bitcoin'in para olarak kullanıldığı için Bitcoin'in en çok sevdiği kripto para olmasına tabii ki de şaşmamak lazım. Röportajın dördüncü sorusunda Hanyecz'in en çok sevdiği pizza türü soruldu. Kendisi bu soruya Supreme pizzayı en çok sevdiği pizza olduğunu belirtmişti. Hatta kendisi çocukları için iki büyük boy Supreme pizzayı on bin Bitcoin'le satın almıştı. Röportajın beşinci sorusunda kahvaltıyı otellerde hangi para türüyle aldığını sormuştu. Hanyecz otelde kahvaltı tabağı almak istemesi üzerine standart kahvaltı tercihlerini ve Bitcoin ile ödeme yapmanın kendisi için bir yaşam tarzı olduğunu inancını paylaşmıştı. Hanyecz Bitcoin dışında herhangi bir kripto parayla ilgilenmediğini ve diğerlerinin Bitcoin'in kopyası olduğunu düşündüğünü söylemişti. Ayrıca iş yerinde Bitcoin ödemelerini kabul etmemenin Bitcoin'in büyümesine katkı bulunduğuna inandığını ve bu konuda bir piyonier olduğunu paylaşmıştı. Hanyecz'in bu hareketi Bitcoin ile pizza alımının ardından birçok kişinin benzer işlemleri beklemeye tahammül edememesi üzerine Hanyecz işlemlerin hızlı konusunda önemli bir nokta değindi. Lightning ağını kurarak ölçeklenebilirliğin arttığını ve Bitcoin'in gerçek hayatta daha fazla kullanım alanı olduğunu söylemişti. Laszlo Hanyecz şimdi ne yapıyor peki? Günümüzde sırt çantası üretiminde uzmanlaşmış bir giyim şirketi olan Garrard'da bilişim teknolojileri uzmanı olarak çalışıyor. Hanyecz, Bitcoin ile pizza alımından pişman olmadığını ve kripto paraların asıl işi olmadığını ancak hobisi olarak gördüğünü söylemişti. Ayrıca iş yerinde Bitcoin ödemelerini kabul etmenin kendisini mutlu ettiğini ve bu konuda diğerleri üzerinde olumlu bir etki yarattığını ifade etmişti. Laszlo Hanyecz'in ödediği on bin Bitcoin'e ne oldu? Hanyecz'in ödediği on bin Bitcoin'in büyük bir kısmı oyun dağıtım platformu Humble Bundle üzerinde yapılan satın alım işlemlerinde kullanılmış. Jeremy Sturdivant ise bu ödemelerin ekonomik döngüye hızla geri döndüğünü açıkladı. Şu anda Sturdivant ise kripto para sektöründe tanınmayan bir ürün mühendisi olarak Innovonics'te çalışıyor. Evet değerli izleyiciler, şimdi sizlere soruyorum. Siz iki adet pizza için veya çocuklarınız için veya ailenizden biri için on bin Bitcoin'e karşılık iki adet pizza alır mıydınız? Bu sorunun cevabını yorumlara belirtebilirsiniz. Bu videomuzun konusu dediğim gibi iki adet büyük boy pizza için on bin Bitcoin ödeyen Laszlo Hanyecz ve kendisine iki adet pizzayı on bin Bitcoin'e satan Jeremy Sturdivant'ın hikayesini anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi butonuna basmayı, bunun gibi içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be.